<laughs> Ne yapıyor bakayım benim yaramazlar? İyi misin bir tanem? Bugün de hiç aramadın, sormadın. Merak ettim seni. Neler yaptın bakalım anlat.
Hiç. Babamın nikahına gittim.
Nasıl yani?
Ne nasıl? Gittim işte.
Tek mi gittin? Pardon. Bana neden haber vermedin?
Bilmem. Aklıma gelmedi.
Doğacığım iyi misin sen?
İyiyim. Gayet iyiyim.
Ben senin kocanım. Babanın nikahına giderken bana haber vermemek ne demek?
Fatih. Ara ara sen de karın olduğunu unutuyorsun ya. Öyle düşün.
Doğacığım ne diyorsun sen? Ne alakası var? Sen benim bir an bile aklımdan çıkmıyorsun.
Bunu duyduğuma çok sevindim.
Sen gerçekten iyi misin?
İyiyim dedim ya Fatih.
Sen okula falan gitme Doğa. Zaten doğum da yaklaştı. Kafan da geliyor gidiyor anlamıyorum ki. Bak korkuyorum.
Bakarız. Alev, ne yapacağız?
Doğacığım dur bir acele ettirme. Ben bir şeyler düşünüyorum.
Ya artık rol yapmak bana batıyor. Kendimden nefret ettim resmen.
Bu yolda sen seçtin. Sessiz ve derinden ilerlemek zorundayız.
Hamile olmasam böyle bir şey tercih eder miydim ya?
Tamam, az daha dayan sen.
Aylin bir şey anlatmıyor mu?
Ya, az kaldı. Az kaldı. Sen merak etme. Hallediyoruz. Çözülecek o, inan bana.
Çalışıyorum. Çalışıyorum ama çok zor.
Bak sen sadece kendine odaklan. Tamam mı? Sen iyi olursan bebeklerin de iyi olur çünkü, onu düşün.
Umarım.
Moral bozmak yok.
İyi tamam.
Tamam, hadi öpüyorum seni.
Ben de öptüm.
Ya nasıl söyleyeyim senin kocan kıza musallat olmuş diye. Fatih gibi der kapatılsın. Vallahi kapatılsın. Üf, bıktım ya.